Herkese selamlar, herkese merhabalar. Geçtiğimiz haftalarda bir sayısalcıyla Şu An 11 Olsaydım serisini başlatmıştık. Şimdi yanımızda bir eşit ağırlıkçı var. Halil İbrahim, hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk hocam.
Şimdi az önce bir güzel video çektik ama diğer kanal için çektik ki onu da mutlaka izleyin. Halil İbrahim'in çünkü hikayesi biraz daha farklı. Ana kanalımızda o var. Peki burada başka bir şey konuşacağız ama.
Evet.
Seni alıp yıllar öncesine götüreceğiz. Gerçi yıllar derken çok da bir şey geçmedi belki ama şu an 11'in başında olsaydı Halil İbrahim ne yapardı ya da şu an nasıl bir sıralama geldi, daha iyisi gelir miydi?
3 yıl 4.
Birazcık konuşmak istiyorum ben.
Bu sene 393. oldum.
Tamam.
Hedefim Boğaziçi İşletme'ydi başından beri. Yani 11'in ikinci döneminde eşit ağırlığa geçme fikri geldi aklıma.
Tamam.
Geçerkenki hedefim Boğaziçi İşletme'ydi.
Hedef buydu.
Netti yani.
Tamam. Süper. Burada hemen parantez açayım mı ben? 11. sınıfta bir hedef kesinleştirmesi bile ne kadar iyi bir şey o zaman, değil mi? Daha bununla başlayalım. Hedefi aramak zorundayız. Bu bir. Buyur.
11. sınıfın ortasında eşit ağırlığa geçmeyi denedim fakat dönem ortasında geçiş yokmuş. Ben yarı dönem daha hiç alakam olmayan dersleri görmek zorunda kaldım.
Hı hı. Tamam.
11'in başında verdiğim hatalı karardan dolayı.
Evet.
Onun için 11'in başında vereceğimiz doğru karar çok çok önemli olabilir.
Kesinlikle. Güzel.
Çünkü ben 12. sınıfta edebiyat, tarih, coğrafyayı son 3 aya bıraktım. Eğer onları 11'de TM olup görseydim sene içinde tarih, coğrafyadan 5 yanlış yapmazdım ve şu an ilk 100'e girerdim.
İlk yüzde olur mesela. Bu bir hata mı diyelim? Belki hata da denmez gerçi, değil mi? Hani
Hata değil de... Yok hata. Vallahi hata. <laughs> Yani hataymış.
hataymış. Hüzünlendik şu an. Yani bir kararsızlığın bedelini ödemişiz orada.
Evet.
Peki o kararı da mesela şu an sene başında birçok arkadaş bu kararı acilen almalılar değil mi?
Almalılar.
İyi bir şekilde almalılar. Peki ikinci şeyi yazdık. 3. Nereye doğru gidelim?
3. Yaz kampına doğru gidelim yavaştan.
Yaz dediğin 11'in yazı mı?
11'i 12'ye bağlayan.
O zaman dur. Şu an bu arkadaşlar genelde 11'in başında.
Evet.
Senin o süreç boş mu geçti baya baya?
11'in başından mı? Çok boş geçti ya.
Abi yazıklar olsun <laughs> sana falan demiş.
Ben <laughs> ama yani işte sınıfa gittikten sonra işte amacım ne kadar ders dinlerim değildi. Bugün ne kadar gülerimdi. Okula işte gidiyordum ve etrafımdaki en arka.
Allah Allah. En arkada falan mı oturuyordun? Allah'ım hep aynı profiller ya.
Yani arkadaşlarımı da çalıştırmıyordum. Onları da güldürüyordum. Onlar için de kötü örnektim ama seviyorlardı beni.
Aa, o daha kötü.
Hala <laughs> seviyorlar Allah şükür.
Severler tabii ki.
Öyle işte
11'in tekrarını falan yapıyor muydun peki? Yani okulda işlenen yazılılar falan hani.
yok işte son gün çalışıyordum. Bütün sınava son gün çalışıyordum. Bu benim için büyük bir pişmanlık aslında. Ama bu pişmanlığın sebebi de şey aslında. 11'in başında verdiğim yanlış karar. Çünkü ben sayısal dersleri dinleyemiyorum.
Ha, tamam.
Eğer azıcık ilgim olsa mesela edebiyatı çok severek dinliyorum, ilgimi çekiyor. Ama kimyada veya fizikte ileri geri bilmem ne hiç hoşuma giden şeyler değil.
O da son güne kadar mecburen bekletiyor seni.
Evet, beklettiler.
Tamam. Yazılılar bir şekilde verildi gitti. Çok düşük müydü yazılı notların falan?
İşte ya değil de hallediyorduk, kopya mopya <laughs> falan bir şeyler hallediyorduk.
OBP'n kaçtı bir daha? Ya abiciğim bu ne pis bir adam.
<laughs> Hayır yani. Fen derslerini değil de matematiği falan oluyordu bir şekilde.
<laughs> Peki OBP'n abi merak ettim bir kez daha.
9'da teşekkür aldım. Kaçtı? 80'di.
Tamam.
10'da takdir aldım. 10'da bir hırs gelmişti. 11'de yine söndü de.
Geri gittim.
Aynen. 10'da takdir almıştım. 86 falanla. 11'de yine geri gitti işte 82'ye falan düştü.
80.
12'de de 98'e çıktı.
Şimdi oraya doğru geliyoruz. 12'ye bağlayan yaza geldik.
Geldi.
Yazın başındasın. Ne yaptın orada? Ya da şu an orada olsaydın ne yapardın? O günleri şöyle bir bize bir anlatır mısın?
11. sınıfta bir yanlış karar daha verdim ben.
Hı.
Dershaneye gitmek. Benim için yanlıştı diyeyim ben.
Hmm.
11. sınıfta hem okulda MF'ydim, dershanede de MF'ydim. Çünkü dershanedeki hocam bana TM seçtirmedi.
Aa.
Dedi ki MF oku, TM'yi 12'de geçersin dedi. Ben de orada çok bilgili konuştu.
Hmm.
Beni biraz avladı. Ben de MF'de kaldım dedim. 12'de geçerim. Bu adam bir şey biliyor da konuşuyor. 11'in ortasında dershaneyi bıraktım. Param yandı mesela. Param gitti.
Vermiyorlardı o paraları değil mi Kerem?
Vermiyorlar.
Yani o yüzden arkadaşlar bu dershane kararına ne olur çok iyi düşünün, acele etmeyin. Ben hele bu yıl bir de bu pandemiler falan filan biraz ortalık karışık. Yani ne olur çok iyi karar verin, sonra pişmanlık olmasın. Buyur.
İşte o dershanenin sonlarına doğru ayrılmadan önce tyt denemesi çözdüm. Dershane yaptı.
Hı hı.
Tyt matematikte işte 32 yaptım. Tyt Türkçe'de 32-33 yaptım.
Hı.
Dedim ben bu TYT'yi azıcık uğraşsam dedim. TM'de bir de sıralamalara baktım geçen sene.
Gerisi gelecek.
Adam TYT'den 105 yapmış, AYT'den 75 yapmış, ilk 100'e girmiş. Bu çok kolay yani, yapılabilir, yapılmayacak bir şey değil.
Hı. Kolay demeyelim de yani yapılabilir <laughs> diyelim falan mesela.
Kolay. Evet, pot mu bu?
Yok estağfurullah.
<laughs> Ya tamam.
Şimdi orada lan adama bak ya falan diyen.
<laughs> Tamam. Hayır, kolaydan kastım yani yapılabilir, evet.
Yapılabilirliği, evet tamam.
Yapılabilir. Ya benim için yapılabilirdi. Benim gibi tembel bir insan için ben bunu yaparım dedim. Yazın bir hırs geldi. Tatilleri erteledim. İşte düğünler vardı. Dayım evleniyordu, gitmedim.
Dayının düğününe mi gitmedin?
Evet, gitmedim ve
<laughs> Tamam, dayı izliyorsa. Gerçi küçük altın falan pahalandı, belki ondan <laughs> olabilir.
yapacak bir şey yok. Ya o zaman ucuzdu ya.
Ucuz muydu şey?
O zaman ucuzdu.
<laughs> Tamam, kampa doğru yaklaştın.
Yaz kampına işte her şeyi erteleyip başladım. 2 aylık bir süreç oldu. Önceki dershanemi bıraktım. Eğitimleri çok kötüydü çünkü. Markasını vermeyeyim ama geniş Türkiye çapında bir dershane.
Hmm.
O dershaneden ayrıldım.
Sonra
Bir adamla tanıştım. Butik bir dershanesi vardı.
Heh.
Butik dershane mükemmel bir şey gibi geldi bana.
Vay.
Çünkü o hengame yoktu şey dershanelerdeki.
Tamam. Direkt o olay, proje net yani, her şey net.
Sakin bir ortamdı. Aynen. Aynen. Ve dershanedeki öğrenciler benden biraz böyle nasıl diyeyim çalışkan değil, tembel, <laughs> düşük notlu.
Hiç sorun değil. <laughs> Abi <laughs> ya adam çok ince ama vallahi kimseyi de kırmamak için vallahi ben anladım seni.
Düşük sıralama yapacak insan. Ya aman. Hayır.
Yani çalışmıyorlar abi açık açık yani belli.
Yani aynen yani dershane hocası bana odaklanmıştı orada.
Sıralamalar da düşük. Hmm.
Sana şunu yaptıracağım demişti.
Güzel.
İşte benim planımı çizdi, bana yol gösterdi. Ve ben o butik dershaneden işte tyt kampını bitirdim.
Hmm.
Bitirdiğimde 95 netle 150.
Çok güzel.
iken okulda sıralamada ilk denememde 9. oldum okulda.
Harika ya. Sen efsane geçirmişsin o yazı.
Dedim ben TYT'yi hallettim dedim.
Peki o zaman şu soru akıllara geliyor. Şu an izleyenler arasında daha o döneme gelmeyen birçok öğrenci.
Evet.
Yani 11'in yanında daha aylar var. Bu süreçte ne yapardın ki o yaza geldiğinde 90 değil de belki daha da fazlası olurdu var?
Eşit ağırlıkçılar için mi?
Eşit ağırlıklar için mesela.
11. sınıfın tamamını edebiyat, tarih, coğrafyaya ayırmak isterdim. Çünkü ben son 3 ayı oraya bıraktım ya, hafızam kötü diye.
11'i.
Benim sıra arkadaşım okuduğum okulda, Türkiye 7.si oldu o da eşit ağırlıkta. 11. sınıfta eşit ağırlıktı ve 11. sınıf bittiğinde her şeyi biliyordu.
11'e dair her şey kafada rahat değil mi?
Aynen. Matematiği bilmiyorum ama edebiyat, tarih, coğrafya sağlamdı.
Çok güzel.
Ben öyle bir şey yapsaydım eğer çok güzel olurdu ama olmadı. Hiç pişman değilim ama. Ama hiç pişman değilim.
<laughs> Aklım hala yapamadıklarını <laughs> Süper, tamam.
<laughs> Evet, hiç.
11'in sonuna doğru yaklaşalım. 11 biterken artık, ya özür dilerim, 11'in yazı bitiyor artık.
Evet.
12'sin. Geri dönüp baktığında o zaman herhalde iyi bir şey yaptım dedin herhalde. Sen öyle başladın değil mi 12'ye?
Dedim çünkü bakıyordum benden çok çalışkan insanlar TYT'yi yapamıyordu. Yani benden daha düşük yapıyordu.
Evet.
Bu beni hem arkadaşım olduğu için üzülüyordum hem de beni motive ediyordu bir yandan.
Güçlü yanını güçlendirmişsin zaten bir süre sonra.
Aynen. Güçlü yanım güçlendi ve o başka şeylere de bana şevk verdi. AYT için mesela. Sene başında başladım AYT matematiğe. En başta başlarken 16-17 netim vardı. Sınavda 40 geldi işte, full geldi. Geometride <laughs> full yaptım.
Full geldi nedir? Yaptım desene abi. <laughs> Full yaptım demiyordu ki, öyle geldi.
Full yaptım.
Ben bir şey yapmadım.
AYT'yi kaynaklardan tıkır tıkır taradık. Sömestr bittiğinde AYT matematik de bitmişti. Önümde işte 5 ay var. Edebiyat, tarih, coğrafya. Bütün arkadaşlarım da şey diyor. 2 ayda hepsini bitirirsin.
Hep var ya Allah'ım, o rahat profiller aranızda da var onlar, kesin biliyorum.
Var, evet.
Son 3 ay hocam, 3 ay gelsin var ya, ben o çıkmışlar falan hepsi hallederim falan.
Evet.
Olmuyor arkadaşlar, bazen zorluklar yaşanıyor ki adam ne yaşadı yani.
2 ay bıraktım ben de biraz. Kandım onlara. Bir de işte sınava ne kadar yakın çalışırsam o kadar aklımda kalır mantığıyla yaklaştım. Ondan önceki 3 ayım var. 3 ayı ne yapacağım ben? Son 2 ay çalışmam gerekiyor.
Evet.
O 3 ayda ne yapayım, ne edeyim? Denemeler. Her gün TYT bir tane, AYT bir tane. TYT bir tane, AYT bir tane. 90 günde işte yaklaşık 180 deneme falan çözdüm TYT, AYT.
Çok güzel. Hemen burada parantez açacağım. 11'de geri döndürsek deneme çözer miydin? Mesela biz diyoruz ki ısrarla, yanlışsam ben uyar ne olur? Ayda bir deneme çözdürüyoruz biz. Ya diyoruz ki ne olur en azından şu sınavı bir tanıyın. Nerede olduğunuz, nasıl bir şey sizi bekliyor, hani iyi misiniz?
Evet.
Mesela sen birazcık o keşfi 11'in yazında daha çok yapmışsın.
Evet ve keşke daha erken yapsaydım.
Hah.
Çünkü TYT'yi hiç bilmesem bile, yani sıfır net yapacak olsam bile çözmek isterim.
Değil mi?
Çünkü paragraf ilginç bir şekilde çözdükçe takır takır arkası geliyor, yapıyorsun.
Aynen ya. Ben bunu şeye benzetiyorum. Mesela beni handball turnuvasına sokmak zorunda olsa ÖSYM, ne kadar saçma bir örnek ama ya handbolla alakalı benim sürekli bir şey yapmam lazım. Yani, ama şu an bildiğim tek bir şey öyle yamuk yamuk bir topu var.
Evet.
Başka bir şey <laughs> bilmiyorum yani.
Evet.
Ama sahaya gireyim, o kaleyi bir göreyim, ne yapıyorum, kaç kişi, hani girmem ve gerekirse mağlup olmam lazım. Sorun değil. Ama sürekli bununla alakalı bir şey yapıp maça böyle hazırlanmak zorundayım gibi geliyor.
Doğru.
O yüzden lafını kesmiştim. Buyur.
Yok yok, kesmediniz ki, siz devam ediniz.
Kesmedim mi? Ne bileyim öyle bir şey oldu gibi.
Yok, <laughs> siz anlatıyordunuz.
<laughs> Sen benimki kestin o zaman.
Ben mi kestim? <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Bir şekilde o deneme sürecini de atlattık.
Hı hı.
180 denemeyle geçtik orayı. Ve artık matematiği yapabiliyorum, TYT'yi yapabiliyorum. Edebiyat, tarih, coğrafyada kek. Dedim ben ilk 100'e gireceğim galiba. İşte aileme de şey diyorum. Hani yapamazsam olmasın diye ya olmuyor olmuyor falan yapıyorum. 3000. olacağım, 4000. olacağım. Hani böyle
<laughs> Adamın en kötüsü bile şey 3000 4000 teskin ediyor hani.
hayır yani işimi sağlama alayım. 3000 4000 gelirse de bir şey olur.
<laughs> Tamam.
Ki oldu da. Neyse.
<laughs> Oldu da evet.
<laughs> Oldu da onu şey yaptım, sağlam aldım ama ben içimden şey diyorum. Galiba girdim diyorum. İşte edebiyata başladım. Çok güzel gidiyor. Sonra işte sınav geri alındı. Dedim Allah gittik. Bir şekilde çalışma saatini arttırdık. Korona olduk. Tarih coğrafya yetişmedi derken geçmişe şu an güzel Gülücüklerle bakıyoruz.
Güzel ve oradan gülücükler, yani geçmişe dönüp baktığınızda inşallah sizlerin de böyle vicdanı çok rahat.
Bakalım. Aynen.
Hocam ben iyi çalıştım be, gerçekten elimden geleni yaptım diyebileceğiniz çok güzel bir şey olur. Benim sık sık paylaştığım bir söz vardı. Zor zamanlar gerçek kahramanları doğurur diye. Adam zor zaman zirvesini yaşamış. Yani geriye dönüp baktığınızda gerçekten böyle vicdanınız rahat bir 11 olsun ki 12'ye başlarken az önce Ali İbrahim'in dediği gibi hakikaten böyle tyt namına da çok şeyin değiştiği, 11 namına da çok şeyin değiştiği güzel bir yolculuk sizlerin olsun. Ali İbrahim çok çok sağ olasın.
Yok, siz teşekkür <laughs> Yine kelime suçtu.
İyi ki geldin buralara. <laughs>
Ben teşekkür ediyorum. Siz sağ olun.
Valla güzel oldu. Hem 11 kanalına da kabul ettiğin için çok çok sağ olasın.
Yok, ne demek, estağfurullah.
Kendine çok çok iyi bak.
Siz de, siz de.
İnşallah ileride.
<laughs> Çok memnun oldum gerçekten. Bir sene önce izlediğim kanala şu an konuk olup sizden böyle soru cevap yapmak çok hoşuma gitti. Zevkti benim için.
Eyvallah, çok sağ ol. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hadi bakalım 11'de güzel çalışıyoruz. Tamam, bırakmak yok. Görüşmek üzere.